Amına kodumun yerinde ya.
Yine bana mı düştün? Ah, bana çektirme aşk ah.
Girme hayata, bana çektirme.
Elime düştün elinle ah. Nasıl güzelsin öyle ah. Devamını söylemem.
P K gitti.
Nasıl?
Bir dakika. Aa, TikTok iyice sapıttı Asena. Demin de böyle oldu. Puanlar gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor?
Bak.
Heh. Ama bazen oluyor.
Bende gözükmüyor.
Aa, beş binim var. beş binim var.
Sen, sen at. Sen atsana bana bir. Bende gözükmüyor.
E benim gözüktü daha demin. Senin nasıl gözükmedi?
Gözükmüyor. Ekran hiç yok. Ha şimdi.
Bak bakayım şimdi. Ha.
Şimdi oldu.
Chatim çift tıklayın. Yes.
Müşteri arıyor arkadaşlar.
Alo.
Sıfır müşteri arıyor.
Yayındayım. Sen ne yapıyorsun? Ee, göndereyim. Tamam. Kaç dakikan var ama? Tamam tamam söyleme şimdi. Tamam. Tamam tamam. Tamamdır. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar. Ne oldu Zafer?
Ya senin videoya bakıyorum iki saattir ya.
Bir dakika, bu hangi şey? Ulan fake Tony gelmişsin burada benim aramı bozmaya çalışıyorsun ya.
Ama siken teşekkür ederim.
Fake Tony.
Ama siken Allah razı olsun.
Arkadaşlar oynar mısınız? Chatim. Yedi gül. Yedi gül. Valla bir video.
Ama yarak kesene bereket. Ama yarak Allah razı olsun.
Yedi gül arkadaşlar. Yedi gül. Yedi gül. Yedi gül.
Allah razı olsun. Ama yarak. Göte yarak.
Zafer yazık çocuklara, çok tatlılardı ya.
Sen onları bir de cıbıldak gör. Sonra tatlı mı değil mi karar ver.
Bilmiyorum, sen gör, ben bakmam. Yedi gül arkadaşlar.
Tabii canım, Kombatça'da sen sanki görmedin mi zenci yarrağı? Gördün.
Ya Zafer!
Ya ben Afrika'ya gitmedim. Sen gittin sen.
Ben Dominik'e gittim. Afrika mı orası?
Lan ne fark eder ya? Aynısı. Togo, Dominik hepsi aynı.
Allah Allah.
Sanki ben gittim oraya Survivor'a.
<laughs> Nereye?
Survivor'a.
Survivor'a. <laughs> Survivor.
Bir numaraya bak. Zafer'e hediye atan. Bakalım.
Kim ki o? Aa bize bizim arkadaşım ya, madenci.
<laughs> Bir dakika, fotoğrafı gördün.
Ama siken göt siken Allah senden razı olsun. Allah komşusu.
<laughs> Fotoğrafı gördün mü? Diyor ki biri engelimi kaldırsın üç tane unicorn atacağım. Sen bana üç tane unicorn at, ben öyle ona söylerim.
İsmi ne?
Berk.
Tanımıyorum.
Arkadaşlar bir şey yapar mısınız? yüz kırk dört puan ne ya?
Çok kötü ya. Bugün aslında
Utanıyorum. Kendimden utanıyorum şu anda.
ben böyle bir yayın görmedim. Allah belasını versin ya. Millet millet milyon götürdü bugün. Biz biz yerimizde sayıyoruz ya.
Ee, öyle. Manita yok ki, ne yapalım?
Allah Allah. Ya senin nasıl manita yok? Senin manita var da senin manita burada atmıyor.
Yok, benim manita yok.
Tabii tabii. Sen boş durmazsın.
Ben niye boş durmayayım Allah Allah, öyle bir şart mı var?
Ya ben senin gibi bayanları tanıyorum. Onlar hayatta boş durmaz.
Benim gibi ka- bayanlar dedin, benim gibi bayan yok bu arada yani. Benim gibi bayanlar ne? Sen beni herkese bir mi tutuyorsun Zafer?
Bunlar
Hani ben özel bir insandım?
öyle özel insan demedim, özel birey dedim.
Ne, bireyle insanın arasındaki farkı söyler misin?
Birey e, ruh sağlığı kırık hasta.
Hı?
Öbürüsü de normal.
Ha, tamam.
Ama bugün çok kötü. Hiç motivasyonum yok ya. Hiç basıp kapatacağım ya.
Yok yok, pes etme canım benim. Ne pes ediyorsun?
Şu oyları, beleş oyları bari atar mısınız arkadaşlar? Bedava oylar var ya. Çıldıracağım ya. Keşke benim de bir amım olsaydı. Allah'ım bir vaginada bağ yaratsaydın.
Biz kaybediyoruz, farkında mısın?
Ya kaybediyorsun da sonra gelecek e, senin toynakçıların yetmiş seksen K basıp gidecek. Dün gördüm.
Ya Allah aşkına sen A bir olmuşsun, ben A iki.
Ama siken göt siken kesene bereket kardeşim. Kendini fazla yorma. Babam kendini fazla yorma.
User, beni duyuyorsan user, user,
Ama siken göte siken sağ ol. Sağ ol kardeşim. Allah senden razı olsun.
user, user.
Ama siken göte siken çok teşekkür ederim. Sağ ol. Arkadaşım sağ ol. Biraz daha büyük vurabilir misin? Ama siken göte siken. Ne olursun. Söz sağ göt ve am siktireceğim. Allah çarpsın. Ben kendi ellerimden getireceğim amı kapıyı.
Estağfurullah ya, yine devam ediyor ya.
Güzel bir yayıncı kız getireceğim sana. Vallahi diyorum. Hem götünü hem amını sik.
Milleti böyle kandırıyor arkadaşlar jeton için.
Unicorn atana direkt yayıncı getiriyorum siktirmeye arkadaşlar. Yemin ederim söz.
Elime yeni bir tane am düşmüş. TikTok'u yeni açmış. Anam göremezsin.
Allah ya.
Göremezsin.
Arkadaşlar basın, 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 basın. Adam biliyor nasıl konuşacağını, baksana. Siz de keriz olmayın ya. Keriz olmayın ya. Kız bulamıyor musunuz?
Ya arkadaşlarıma niye keriz diyorsun? Ben onlara yardımcı oluyorum.
İki katı arkadaşlar.
Yardımcı oluyorum ben onlara.
İki katı chatim.
Ama siken, göte siken, Allah dostu, peygamber komşusu.
Bilal haklısın ya.
Çok teşekkür ederim. Ama siken, göte siken, Allah senden razı olsun kardeşim. Allah tuttuğunu am etsin senin. Kurban olduğum. Çok teşekkür ederim. Güzel insan. Sağ ol. Delikanlı çocukmuşsun. Delikanlı çocukmuşsun. Ama siken, göte siken çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun kralım. Ya eldiven niye atıyorsunuz Sefa? Madem unicorn atmayacaksın eldiven niye atıyorsun kardeşim? Sen de bizi iyice şey yaptın, orospu ettin bu platformda Sefa. İyice orospu ettin ha. İyice orospu ettin ha. Allah'tan orospu çocuğu Hüseyin yoktur. Bir de o maldan uğraşacaktım şimdi akşama kadar.
<clears throat> Sekiz gül alabilir miyim? Sekiz gül.
Arkadaşlar beni sevlere atar mısınız?
Aa! Bilal! Teşekkür ederim.
Arkadaşlar beni beni sevlere atar mısınız?
Sekiz gül. Keşke üç katında atsaydın.
Geldi toynakçısı. Yarrağı yedik. Toynakçısı geldi. Yarra siki tuttuk. S iki S iki siki Kaplan teşekkür ederim. S iki siki Kaplan sağ ol. Özgür abi hoş geldin kral. Arkadaşlar bedava oyları kullanır mısınız? Amına kodumun veletleri. Bedava la bedava. Parasız la amını siktiklerim. Ama yarak sağ ol kardeşim. Sen de maden işçisin ama yarak. Kendini fazla yorma kardeşim. Nasıl şartlar altında kazandığını o paraları ben biliyorum ama yarak. Yine de destek oluyorsun. Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Çok sağ ol kardeşim. Çok sağ ol. Ya orospu çocuğu Hüseyin giriş yaptı. Anasının amına kodumun pici. Orospu çocuğu Hüseyin. Ama ne kim attı onu ya? Ama yarak teşekkür ederim. Ama yarak sağ ol kardeşim. Ama yarak çok sağ ol. Kesene bereket ama yarak. Çok teşekkür ederim kardeşim. Adamsın. Am siken, göt siken sen de Allah Allah senden razı olsun kardeşim. Çok çok teşekkür ederim. Ama siken, göt siken teşekkür ederim. Kesene bereket kardeşim sağ ol. Ama yarak çok teşekkür ederim canım. Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim ama yarak. Sağ ol kardeşim ama yarak. Kendini zorlama kardeşim. Maden işçisin kardeşim. Çok teşekkür ederim sağ ol.
Samet gül atma lan yarrağım. Ama yarak çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Hüseyin senin ananın amına teşekkür edeyim ki senin gibi bir orospu çocuğu doğurmuş. Ama siken öne geçirme şansın var mı kardeşim? Ama siken. Ama yarak.
Hala adam bıraktığım yerde aynı ismi sayıyor ya. Böyle bir şey yok.
Çok sağ ol ama yarak.
Ya Umut teşekkür.
Obozite, obozite zafer. Obozite zafer. Ya orospu çocuğu obozite değiştiren ismini. Amına koyduğumun pici. Ama yarak çok sağ ol kardeşim, çok sağ ol. Kendini fazla yorma kardeşim, zorlama. Zorlama kardeşim. Ama yarak çok sağ ol. Ama siken göte siken burada mısın kralım? Allah dostu burada mısın? Ya obozite sen bir şey atma lan orospu çocuğu. Amına soktumun pici. Bir deliyi engelliyorum, dört tane deli arkasından geliyor. Amına kodumun picleri ya. Ben niye engelliyorum ki amına koyayım? Ben aklımı sikeyim, ben niye engelliyorum ki? Niye engelliyorsun abi? Zaten adam gelecek geri. Aklımın tasını sikeyim. Adam zaten geri gelecek. Oo, ama siken göte siken çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ama siken göte siken. Allah senden razı olsun. Ben razıyım kralım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. Allah senden razı olsun. Sağ ol.
Aman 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 aman.
Ama sok. Ama sok.
Aman.
Çok teşekkür ederim. Ama sok. Allah razı olsun ama sok. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Kesene bereket ama sok. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın ama sok. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Sen de kendini fazla yorma kardeşim. Sen de kendini fazla zorlama. Ama siken göte siken burada mısın kralım? Ama yarak teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Ama sok. Çok teşekkür ederim. Ama sok. Sağ ol. Ama yarak teşekkür ederim canım. Ama yarak. Allah senden razı olsun. Ama yarak. Teşekkür ederim canım. Ama yarak. Çok sağ ol. Am ama siken göte siken Allah senden razı olsun paşam. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sefa Bey sen büyük yargıçsın. Şey kalıbın adamı ol kardeşim. Kalıbın adamı ol. Kütür kütür sikiliyorum ya. Daha isim okumayacağım. Vay orospu çocuğu Hüseyin. Vay senin bacını sikeyim Hüseyin.
Neşesi yerine geldi. Pisliğin. Pisliğin neşesi yerine geldi. Toynakçısı geldiydi. Toynakçısı geldiydi ama götü oynamaya başladı.
Var. Yenilince seninle de oynanmıyor. Aa, ama şu puana
Ya senden, senden mi bahsediyorum Asenacığım?
kimden bahsediyorsun?
Bir gözüm öbür P K'da yarışta Life Fest'te.
Ha, tamam.
Kendine üst, lütfen üstüne alınma.
Tamam Zafer'cim, sen bana demezsin. Ben biliyorum zaten. yüz seksen puan alabilir miyim arkadaşlar?
Ama sok büyük oynayalım. Ama siken göte siken büyük oyna kardeşim.
Allah'ım ya. yüz seksen puan arkadaşlar, hız görevini açmak için yüz seksen puan almam gerekiyor şu anda.
Ya Sefa üç katında niye atmıyorsun Sefa? Sefa abi üç katında niye atmıyorsun abi?
yüz seksen puan almam lazım.
Çıldıracağım, şapkayı yakacağım. Şapkayı yakacağım.
yüz seksen puan. Yusuf'cum birinin gelmesini beklemeyiz biz. Her geleni bekleyecek olursak buraya da sessiz gelirse o zaman görürsün yani. Üç katı. Üç katı vurun arkadaşlar. Acımayın. Aa, yine aynı bakışa başladı bu. Fırtına öncesi sessizlik <laughs> arkadaşlar.
Senin ananın amını sikeyim Hüseyin. Seni orospu çocuğu. Seni doğuran karının amına basayım ben. Amına kodumun pici.
Üç katı chat.
Senin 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 bacını sikeyim Hüseyin.
Umut, Umut, Umut.
Senin bacını sikeyim. Orospunun çocuğu. Ya üç katında bir helikopter atın, bir uçak atın ya. Bir tane kurt atın ya. Yani oğlum.
Daha demin bana diyordu dileniyor diye bak. Bak. Sana bu bir ders olsun. Hiçbir zaman rakibini küçümseme, nasihat.
Amına koyayım ya.
Bunu kulağına küpe yap.
Au, manyak. Manyak sen adamsın. Bu amına koduklarıma kapak gibi oturtturdun kral.
Ne oldu?
Bu amına koduklarıma kapak gibi oturtturdun. Kapak gibi.
Bir şey söyleyeceğim.
Kapak gibi oturtturdun.
Daha deminki üç beş kişi oynadınız mı direkt alırız.
Bu kim abi? Bu kim? Bu kim? Onu atan kim? Hangi baba yiğit? Hangi Osmanlı torunu? Manyak ismi. Hangi baba yiğit giriş yaptı? Allah'ım, Allah'ım sen büyüksün. Teşekkür ederim. Sonunda feryadımı duydun. Sonunda feryadımı duydun. Obozide Zafer o ismi gitti işte senin ananın amını sikerim amına oğlum pici. Ne oldu lan?
Gidiyoruz vallahi gidiyoruz.
Ne oldu Asena? Ne oldu?
Yok ya, yenilmeyelim buradan.
Aa, ne oldu Asena?
Şuna biri bir şey yapsın ya. Şuna biri bir şey yapsın ya.
Yalam yalam yalarım. Bal döküp yalarım. Günlerce yalarım. Yalarım abi yalarım. Yalama hastalığı var. Ta, itiraf ediyorum. Günlerce yalarım abi. Yorulmadan yalarım. Yalarım abi. Yalarım. Ben deliyim abi. Ben hastayım. Ben her zaman söylüyorum. Ben anlattıklarım her şey gerçek. Ben bir kere bir amı iki buçuk saat yaladım. Dilim kanadı. Durmadım. Devam yaladım abi. Devam yaladım abi. Bırakmadım.
Nasıl kaybettik ya?
<laughs>
Ne oldu şimdi? Kaç oyundur yeniliyorsun? Ne oldu?
Aha Fenerbahçe geldi. Kral dur. En büyük Fenerli'nin yayınına girdin abi.
Arkadaşlar son...
En büyük Fenerbahçeli'nin yayınına girdin kral. Buradaki herkes Fenerbahçeli. Fenerbahçeli kralım. Hoş geldin abi. Burada bu bizim benim kitle full Fenerbahçe abi. Full. Orospu çocuğu Hüseyin. Senin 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 amına kodumun. Oğlum senin senin var ya o anan amını, o anan amında Guinness World Record'a gireceğim. Ananın amını üç yüz gün yalayacağım. Mola yapmadan yalayacağım anan amını oğlum. Anan amını mola yapmadan yalayacağım. Kitap kitap Guinness World kitabına gireceğim. Amını siktiğim.
<gasps> Yusuf, teşekkür ederim Yusuf. Aa! Canım benim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Niye daha demin atmadın? Niye daha demin atmadın? Ne oldu? Nerede? Bir, bir oyunluk muydu? Üç oyundur oynuyorlar be.
Ben o adamı tanımıyorum ki balım. O adam Allah gönderdi demin. Gör ki hangi ama gitti şimdi.
Arkadaşlar aman diyeyim, bak biri geliyor atı veriyor. yüz seksen, yüz seksen puan alabilir miyim? O patates oradan oraya nasıl gitti ya? Uçtu resmen.
O patates gelmiyor artık yüzüme. Oh be.
Bence hep böyle durmalısın. yüz seksen puan alabilir miyim arkadaşlar?
Patatesten kurtardım. Allah'ıma şükürler olsun.
yüz seksen puan arkadaşlar. Hız görevini açmamız lazım. Son otuz iki saniye. yüz seksen puana ihtiyacım var.
Allah'ım o deminki arkadaşımızı, güzel kalpli insan bir daha gönderir misin Allah'ım? Orospu çocuğu Hüseyin, senin ben karını sikeyim Hüseyin, karının amına koyayım. Amına koyduğum. Allah'ım tövbeler tövbesi, tövbeler tövbesi Allah'ım. O deminki gönderdiğin güzel insanı, güzel kalpli insanı, gariban dostu, yetim dostunu tekrar tekrar şu an izlediği amdan vazgeçirip buraya atar mısın keşfete? Benim keşfetim Allah'ım. Zor da benim duam kabul olsaydı gökten am yağardı kafama. Yine de deniyorum. Yine de deniyorum. Pes etmiyorum. Şemsiye geldi. Amına kodum şemsiye yasak diyorum. Orospu çocuğu şemsiye atıyor ya. Şemsiye yasak diyorum. Orospunun oğlu şemsiye atıyor ya. Vay ben senin zürriyetin amına koyayım hemen. Senin yürüdüğün yolu sikeyim ben senin hemen kardeşim. Yok gelmedi. O amdan ayrılamadı. Ulan boşa o kadar dua ettim lan. Boşa o kadar dua ettim lan. Ulan ananı sikeyim. Ha, oha! Ulan başka bir şey dileseydim ya. Ya anasını sikeyim abi. Ya başka bir şey dilesene abi. Gerçi kabul olacağını nereden bileyim amına koyayım ya. Ben aynı kişi mi o ya? Aynı kişi mi ya? He manyak atmış. Bu adam artık bizde. Allah'ım benim sesimi duyduğun için vay orospu çocuğu, vay Hüseyin senin ananı sikeyim hemen. Benim sesimi duyduğun için, bu çakma sarışına karşı küçük düşürmediğin için teşekkür ederim. Manyak abimizin de kesesine bereket. Allah'ım sağlıklı, huzurlu ömürler ver ya Rabbim. Amin. Geldim. Ha Asena ne oldu yine yine
Hayır lütfen vermeyin bu oyunu.
yine domaltmışlar.
Ne olur. Ya son dokuz saniye.
<laughs> Hay.
Ya inanamıyorum.
Orospu çocuğu.
Buradan oyun nasıl veriyoruz ya?
Senin ananı sikerim Hüseyin.
Bu buradan nasıl veriyoruz ya?
Vermenin nasılı değil, nasıl aldığımız önemli.
Zafer!
<laughs>
Bir dakika, kaç oyun oldu söylesene. Kaç oyun oldu? Kaç oyun ka- yendim seni söyle.
Ya ne yenmesi yarrağım. Üç eldir kaybediyorsun. Hüseyin senin ananı sikerim bak.
Bu sen kaybediyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Son oyun alan gider.
Bak şimdi bir dua yapacağım. Aslan gelecek.
Küfür yok, alan gider, tamam mı Zafer?
Tamam yarrağım tamam.
Tamam hadi. Son oyun arkadaşlar, alan gider. Maç sonucu alan gider. Lütfen son dakikalara dikkat edin. Bak geliyor biri atıyor gidiyor ya. Üç katında direkt büyük oynayalım.
Harbiden ya Hüseyin oğlum amına kodumun evladı bir dur anasının amını baltayla yardımını orospunun çocuğu ya. Ya senin anan amını ata siktiririm orospu çocuğu ya. Amına kodumun pici. Manyak. Aha manyak burada. Manyak abi teşekkür ederim kral. Allah senden razı olsun. Bizi çok büyük rezilliklerden kurtardın reisim. Çok sağ ol paşam. Kesene bereket. Yalnız bu eli verme de kral. Ben bu orospu çocuğundan bıktım ya. Ben bu orospu çocuğundan ben ne yapacağım abi? Beni esir aldı. Kendi yayınımı yapamıyorum ya.
İsmet yenildim çünkü o yüzden. Arkadaşlar yüz yetmiş puan alabilir miyim? yüz yetmiş puan. Allah geldi, bunun destekçileri geldi ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Acil yüz yetmiş puan lazım. Acil bir şey yapın. Gerçekten son ve gidiyorum. Bunu almam lazım şu an. Kaybetmek istemiyorum. yüz yetmiş puan. yüz yetmiş puan lazım.
Vay senin çoluğunu çocuğunu sikeyim.
Son otuz beş saniye.
Orospunun çocuğu seni. Senin ananın amını tesislerde siktireceğim Hüseyin.
Vallahi gitti bu oyun da gitti. Gitti gitti gitti.
Oh be.
Gitti. Onur sen de sus artık ya.
Parçayı parçayı kurtardık mı manyak abi?
Aynı şeyi yazıp durma.
Parçayı kurtardık mı abi? Bir bakayım bakayım. Parça nerede? Parça. Parça parça. İyi.
Abi doksan dört Abi doksan dört K atarsan bir parça alacağım manyak abi. Vay orospunun evladı. Orospunun amın feryadı seni. Senin anan amını sikeyim. Orospunun çocuğu. Yılan oğlu siksin senin anan amını Hüseyin.
Şu an çok mutsuzum.
Ya Mahir abi.
Vallahi ya.
Mahir sen nereden geldin kral?
Al işte ya.
Ya Mahir.
Al işte ya.
Senin anan bacığın amını sikeyim Hüseyin. Senin bacığın amına döllendireyim Hüseyin. Anan amını yarayım Hüseyin. Ya Obozite Zafer şu ismi git değiştir. Senin senin karın amına koruma.
Vallahi hayal bitti bitti. Yenildik ya.
E aslan parçası. Burası Survivor değil. Ya Love.
Şuraya da kahretsin ya.
Ya manyak. Ulan Asena nasıl bastım sana böyle ben ya.
Ben sana çok bastım Zafer. Ben sana çok bastım.
Ben eskiye bakmam. Ben eskiye bakmam.
Bastım ben. Arkadaşlar ya. Neydik ne olduk ya. Vallahi neydik ne olduk ya.
Canım.
Sus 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 sus. Tamam tebrik ediyorum tamam mı? Ama ben seni çok yendim. Tamam tebrik ediyorum.
Tamam canım. Tamam.
Tamam tamam. Tebrik ederim.
Sağ ol canım benim.
Hı. Hadi git görüşürüz.
Bye.